O P G T arkadaşlar, ben bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynamaya devam ediyoruz. Abi alkış efekti. Şimdi hop buradan giriyoruz. Galiba klasik sandık şey vardı. Evet, kim açsın, sen mi ben mi?
Aç.
Bismillahirrahmanirrahim. Dıdıt dıdıt. En son şunu bunu dediğinde nah çıkmaz.
Oo.
Dıdıt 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 dıdıt.
Oo güzel. En azından kışın ayaklarımız üşümez.
Bakalım. Zaten kışın.
Tam işte diyorum ya, ayaklarımız üşümeyecek işte.
Bende şu var.
Oğlum bu ne ya?
Poynoş.
Poynoz. Klanımıza katılmayı unutmayın. sekiz kişi olmuşuz. Ve üç yüz, üç yüz kişi olarak bir aile olduk.
Evet.
Alkış.
Ben alkışlayamıyorum.
Tabii efekt yapıştırırız efekt.
Şu botun aynısı var şu anda. Şu ve şu. Bakalım mı?
Neyse hadi uçağa girelim mi?
Ayakkabın yok oğlum, ayakkabın. Yazık günah. Bak ben nedense şu ayakkabıyı çok seviyorum. Mavi ya.
Tamam onu giy.
Bir de dur.
Pantolonu dar giydir oğlum. Ne öyle geniş bir şey.
Şu.
Aa bu güzelmiş evet.
Ondan sonra şu.
Şu montu giydir. Heh değişik değişik giydir.
Benim stil gibi bu da.
Tamam uçakta görüşeceğiz birazdan.
Evet, şimdi video, videoyu durdurup direkt uçakta görüşürüz. O zaman ne yaptık?
<laughs> Ne o zaman diyorsun hemen ya.
<laughs> Evet.
Nereye ineceksin?
Evet, şu anda uçaktayız.
Bence şey yap.
School.
Herkese bir takip isteği atsana. Davet davet at.
Ya. Aha.
Kabul etti herhalde.
Başım ağrıyor.
İkisi de ta- kabul etti.
Yes.
Bence nereye indir biliyor musun?
School.
Bence şu military daha güzel. Hani orada böyle büyük ya.
<laughs> Bak işaretleyeyim. Bam. Bam.
Sarı. Sarı kim alıyor?
Bam.
Bir numara.
Bam.
Oraya ne yapacaksın ya?
Bam. Bam. Bak böyle işaretleyebiliyoruz yine şeyle.
Aa yeni güncelleme gelmiş ya, böyle tava falan fırlatabiliyorsun. O güzel ya, ben bence yani inmedi.
Bak.
İndi. Sen de in o zaman bari.
Bir numara. Onun yanına.
Hı hı.
School'a.
Ya da inme, boş ver. O diğeri seni takip ediyor zaten.
School. Biz noob değiliz ki. Proyuz.
Niye en son indin o zaman? Bekle bırak. Bak şuraya indir.
Şurada bir şey yazıyor. Cihan Uran.
üç yüz kişi olduk.
Alkış. Çık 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 çık.
Artık inelim mi?
Bu arada bunun bir kız versiyonu bende var. Bunun kız versiyonu.
Kız sesiyle trolleme yapalım mı? Bırak bir ara. Öyle bir video.
Evet.
Bir şey açsana bırak.
Rota işareti kaldır. Hop selamun aleyküm baba pro geldi.
Aa bak ben bu silahı çok seviyorum. Otomatik.
Vallahi mı?
Yok Allah. Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Hiç sevmediğim bir silah geldi ya.
Ne?
Bu seri.
Şu de
Şurada mini mi var?
bilmiyorum. Mini
Scar'mış.
mini şey olmuyor mu böyle krem rengi şey.
Scar'ımkısı gibi. Bak.
Aha, ona çok benziyor ama Scar değil.
Şikay. Şikayım sana ha. Adam o yakılıyor.
Bak çapkın da sana kızdı.
Şşt. Çapkın.
Bu video ne zaman yayınlanacak? Yarın. Bu arada bayağı yükselişi şu an kanallarımız.
Yo yarın değil bugün.
Evet. Ama lise dışı olarak yüklüyoruz.
Yo yarın bugün yarın bugün. Yani bugün liste dışı olarak yüklüyoruz ya. Dün liste dışı olarak yüklüyoruz. Bugün de yayınlıyor.
Bu arada ilk bir sus.
Yayınlıyoruz.
Bu arada e, ilk gelen yorumlara yo- şey yapın. Buraya kadar izleyenler e, yorum bıraksın.
Kalp. Şş, onu alıp ekrana koyabiliyor muyuz?
Kanalın ilk iki kişinin koyarız. Hallederiz fotomontajda.
Tamam.
E, yorum yapan ilk iki kişiye abone olacağız. Hemen
Hem de ekrana koyacağız isimlerini. Değil mi?
videoya çıkma şansı var, böyle hani ekranlarda olacak.
Evet.
Belki bizim takipçilerimiz takip edebilir.
Buradan diğer YouTuber'lara da seslenebiliriz. Bazıları bakın. Arkadaşlar bazıları gidiyor. Kanka diyor. Tabii e, onlar niye ben kanka olayım? Tanımadığım biri. Kanka diyor.
Çok birinci öyle on on beş tane geldi zaten.
Öldüm.
Anlat sen.
Ee, ondan sonra diyor ben senin kanalını beğendim. Like attım, abone oldum diyor. Zaten biz kanalımıza her gün baktığımız için e, kaç abone olduğunu biliyoruz. Tam dakika dakikana dakika dakikasına değil mi abiş?
Hı hı.
Bakıyoruz. Kafana fırlatırım buradan senin bak.
Omlet yap yaptı yiyelim hadi.
Şurada omlet hop hazırlandı.
Bence güzel olmuş ya.
Hakikaten ya. Mesela uzakta bir adam var. Silahın mermisi bitmiş. Pat.
Fış diye.
Bak şöyle.
Tıkla.
Ya tıklıyorum. Bak. Tıkladım.
Tavanın üstüne niye tıklamıyorsun? Şimdi adam gibi oha oha.
Of. Of. Kafama düş. Of.
Tamam daha yeter, eğlence yeter. Artık biraz ciddi ol, bizim adamların yanına gitsen.
Nereden biliyorsun? Belki onlar kadın.
Yok lan, daha demin kart gibi sesi vardı.
Cihan. Orhan.
Söylesene videodasınız diye. Allah'ına bir söyle.
Selamun aleyküm abi, video deseniz.
Oğlum mikrofonu aç. Ne diyor?
Tamam. Tamam.
Abone olsana de. <laughs> <laughs>
<laughs> Kübra tutuyorsak
Şimdi oyuna bakalım.
Ne diyor?
anlamadım.
Acaba abone olur mu lan?
Bilmem.
<laughs> üç yüz bir olur ha. Bir abone bir abone oğlum.
kırk bir yok. Eğer kırk bir bin ee, kırk nasıl deniliyordu? Unuttum. Şimdi kırk bir bin ee, şimdi ben niye ikide bir şimdi ee, şimdi diyorum.
Yükleniyor.
Nasıl söylendiğini unuttum. kırk bir bin dört yüz kırk bir.
Bu arada dışarıda videolar çekemiyoruz. Normalde ekibimiz var.
Evet, şu anda
Şu anda videoları çekimleri dışarıda ara verildi. Biz de maalesef evden çekim yapıyoruz.
hı hı.
Çünkü maalesef
Koyona.
koronadan dolayı hani şey pandemideyiz.
Bebek sesiyle mi gelsin, velet sesiyle mi gelsin, kız sesiyle mi troll gelsin?
İşte o yüzden pandemiden dolayı evde çekim yapıyoruz.
Hı hı.
Bu arada güzel bir video gelecek bir ara.
Ama ne videosu? Kulağıma söyle.
dört haftaya kadar gelir ama o video.
Kulağıma söyle.
Numaranın yanına git.
Ne diyor?
Bir numaranın yanına git diyor.
Tamam de.
Kulaklarım o kadar iyi.
Tamam desene kardeşim.
Şuradan tamam diyeceğim de. Allah cezanı versin seni.
Gel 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 gel. Bir numara gel.
Ne diyor?
Anlamadım. Araba öldü galiba.
Ay araba gibi. Ulan ne yaptın ya?
Al sana arabayı arkada bıraktım.
Bırak buradan bir screenshot alırız videodan. Gerek yok. Alttaki arabayı patlatmak zorundasın. Başka çare yok.
Hayır, alttaki arabaya in, bineceğim.
Lan arabayı nasıl sıkıştırdın?
Hmm. Baba Pro.
Gel.
Baba Fingo.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz diye herhalde.
Bir numara gel.
Nereye evlat dedi galiba. <laughs>
Nereye sen git biz gelelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
I need a scope.
Dürbüne ihtiyacım var. Benim de var. Benim bir dört x bir de üç x'im var, Allah Allah. Bunlar da dürbün sayılmaz. Bak şimdi. Fake atacağım.
yirmi sekiz kişi kaldı.
<laughs> Fake atacağım dedim bak şimdi. Adam beni geç
O geçemez be. Buggy mi daha hızlı, arkadaki araba mı? Her seni sürecin arabaya.
çarptık. Bak şimdi bak buradan ineceğim. Şey gidiyormuş gibi orada arabayla beni takip edeceği için. Şöyle dikkatli gideyim. Hadi be.
Lan kitin yok.
Enerji içeceğim yok.
Bir şey anlamıyorum. Az önce konuştu ama. Abi ne konuşuyorsun?
otuz birden aşağı inmedi. Düşmedi hiç ha.
Ya bak birazdan biri, az önce birisi düştü ve birazdan düşecek.
Aha otuza düştü. <laughs> Enerji içeceği. Ne yapacaksın enerji içeceğini? Oh yarasın koçuma.
Enerji topladım. Şuradan şuraya atlayabilir miyim?
Yok.
Peki şuradan şuraya.
Sen bir tane hareketin var, böyle yere yatıyorsun ya hemen fuş diye giderken. Onu yapsana, adamlar şok olur belki.
Ya adamların yanında yaparım, tamam. Orayı bu arada Instagram'dan bizi Kar doksan sekiz mi lan o?
Güzel. Skopun vardı zaten senin de.
dört x zaten takılı. Hayırdır oğlum, ben de kar
Kara doksan sekiz var. Sis bombası alsana.
karı bulsam bari o. Karı bulsam bari.
Gidiyor seninkiler.
Lan onlar benim sevgilim mi de seninkiler diyorsun, anasını satayım ya.
Dıt.
Bak yatamadım işte.
Adamların peşinden git. Gerçi alanda hemen yakınmış ha.
Nerede de benim arabam? Ya boş ver. Nerede de benim arabam? Ya boş ver.
Bak şimdi bir daha şey yapacaksın.
Burada az canım giderse sana bir lira vereceğim.
Çok giderse.
Ne bir lira?
<laughs> Ne?
Gitmedi bak, gitmedi.
Gitti gördüm, yalan söyleme.
Hayır gitmedi. Gitti mi arkadaşlar?
Buradan Kar doksan sekizde bizim adamların arabasının lastiğini patlatabilir misin? Gerçi gözükmüyor ki.
Şiş vay. Bir tık sesini mi açsam?
Yok be. Çok çıkıyor. Videolarda çok çıkıyor.
Abi tükürerek konuşmazsan, ay tükürmeyerek konuşursan sevinirim. Abi bu maskenin koronadan daha hızlı mı korunuyoruz?
Adam şu an yok. Evet. Sosyal mesafemizi koruyoruz işte.
Yo bak şimdi buradan az bir şeycik hava geliyor. Oradan koyana kapayışak.
Bırak şimdi adam geliyormuş bir tane. Senin üzerinden geçiyormuş.
Araba geldi, araba geldi. Dur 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 dur.
Fuş. Gerçi haritada gözüküyor.
Böyle ama.
O kadar da değil be.
Düşünsene bak adam benim kafama bak oynuyor ya.
Senin kafan oynuyor mu?
Evet bak şimdi. Bak. Düz ya. İyi bak. Bak oynuyor.
Vay. Kaç metre lan bizim adamların oraya?
Bin.
Baya oha, haritanın ortasına gitmişler onlar.
Birita. Gidip ben oyundan kayıttım.
Aha, bizimki düştü.
Ne bal... Abi benim şeyim acıyor.
Ayakım.
Böyle yok. Ora değil. Belin, belin altında bir şey.
Ana öldü ya lan.
Belin altında bir şey şu anda çok fena acıyor. Şöyle bir oh.
Aa, onu da düşürdü. Burak gitme o tarafa.
Ananı siksinler sen.
Burak. Ne diyor?
Bir şey anlamadım. Abi öcünüzü alacağım abi. Abi öcünüzü alacağım abi. Bak kesin çıkacaklar. yüzde elli çıkacaklar.
Çıktıkları nereden belli oluyor?
Şurada bak. Aa bak çıktı mesela.
Piçin evladı.
Küfür etti. Bak şimdi.
Kapatır mısın mikrofonu? Hoparlörü daha doğrusu. Karı kafa gözükünce şey oluyor değil mi?
Hala oyunda.
Duruyor hala.
Öldü ve hala oyunda gözüküyor.
Seni izliyor.
İzleyenler gözük. Ha bak çıktı şimdi.
Sen o tarafa gitme gitme, boş ver.
Gidiyorum gündüz gece.
Ş- nerede öldüler? Tam sen bu tarafa doğru git.
Çık çık.
Bir yerde yılanlama yap bence. Bayağı geldin zaten. Onu şimdi gelirse.
Bakayım neredeyim? Resmen ortasındayım. En yakın yere gideceğim. Şu arkaya mı gitsem? Bir de oradan.
Bence gitme ya. School hard şey gazın içinde mi kaldı?
Yok. Hayır, evet kalacak. Şşt, çapkın.
Bir yerde yalanla bence.
Çapkın.
Bence yalanlama yap.
Şuraya gideceğim.
Dikkat et, ne olur ne olmaz.
Kim şunu biliyor? Koca istiyor abi, gel beni al. Biliyor musun bunu?
Hayır.
Bir zamanlar popülerdi. Popüler.
Dikkat et, silahını al, belki adam vardır içeride.
Ne alayım?
Oğlum sigara alacaksın, ne alacaksın?
Sanki adam varmış gibi geldi.
Vaymış gibi.
Varmış gibi geldi adam. Selamına.
Kapısını kapa. Yat şuradan. Hani kapının orada dur.
Şey taşı.
Oğlum neye bakıyorsun? Tomografisini mi çekiyorsun?
Evet. Tomografi böyle mi çekiliyor sen bilirsin.
Kapının orada şöyle yat, orada adam gelince indirirsin. Burak. Karşıdan görürlerse diyeceğim de görmezler, o kadar da değil.
Ayağım kaşınıyor ya.
Videoyu burada durduralım en iyisi.
Durdurayım mı?
Tamam keseriz ya.
Nasıl olsa hafıza bol yirmi dokuz gigabayt. Keşke şunun altına girme olsaydı değil mi?
Hmm.
Hatırlıyor musun lan? Apollo T V falan eskiden çok izliyorduk. Buraya yatmışlar, bir versus bir yapıyor. Elinde de Groza.
Senin şeyin ceza ne zaman bitiyor? Hani o da kart alacağız ya.
Tar. Ee, beş gün falan kalmıştı ya.
Çok var ya.
Dur yarın sorayım.
Klan adımız şu an altta geçiyor. Klanımıza katılmayı unutmayın.
Bak eğer burada bir tane şey e, eğer yakında adam olursa kar doksan sekiz yerine direkt bunu atacağım, tak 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 sıkacağım. Çünkü e, ben mesela tekli on iki.
Kaç kişi kaldı? on iki, on bir kişi. On iki oldu. Adamlar iyi oynuyor. Bak bence senin ilk beşe girersin gibi geliyor. O adamla çatır çatır indiriyorlar. Şuna bak.
Abi gelin beni öldürün.
Ay bir gelin beni öldürün. Kaç kill bırak? Sıfır.
Bir de düşünsene adam şuradan geliyor, beni görmüyor. Böyle duvarmış gibi. Böyle tar diye adam. Bak benim minnacık canım kalıyor.
Bence çok camlardan gözükebilirsin.
Ben buraya yatmak istiyorum.
Dıt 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 dıt.
Dıdıt. Tut tut.
Çok hareketlisin ha vallahi bak.
Botu çıkarsam e, şey haritada gözükmüyor ha.
Hani. Hı?
Botu çıkartıyoruz ya. Böyle normalde ayak izi falan oluşur. Ama o oluşmuyor.
Hı. Niye?
Sen normal yerde yürürken, evin içinde ayakkabıyla yürürken ses çıkıyor mu?
Bitirdin yalan.
Ben gidiyorum.
Ölmeye hazır ol Burak. Oo. Yılanlama yapacaksın. Başka çaren yok.
Sonda yılanlama. Adam gördüğüm zaman yat.
Zaten yılanlayacaksın. Son yedi kişi. Böyle oyunun sonlarına doğru ben heyecan vuruyor bana.
Bak ben çapkın. O neydi? O sesi duydun mu abiş?
Neydi kız?
Tık. O neydi kız? Hatırlıyor musun lan? Babama sen şaka yapmıştın. Sonra da babam bir güzel küfür etmişti. Çok güzel gidiyor muyum?
Burak maşa Spiderman gibisin abi.
Spider-Man, Spider-Man. Ben bu şarkıyı bilmem. Ben de Spider-Man'in elbisesi yok ama.
Göstersene şu hareketi, hani yere yatıyorsun ya.
Ha. Oğlum bir önceki videoda vardı ya. Bunun olmam olmadı. Şurada yaparım. Yok be, düz bir yerde yaparım.
Boş ver sen alana gir.
Düz bir yerde yaparım.
Yapan.
Yapam. Evet efendim.
Yalanlama yap. Bak şu çalılan orada benden yalanla. Bak şurada bir tane kahverengi.
Ben kaç yıllık ulan P U B G bir anda gel. Şuraya gideceğim.
Çok iyi. Bence oraya gitme.
Bir saniye, şurada adam varsa gülüyüm.
Göğüsün.
Köyüm ben, köyteyim.
Görürsün.
Bak. Yani şurada bakın. Şurada adam yoksa o zaman diğer odadadır. Elimize sıkarı. Elimize sıkarı alıyoruz. Adam varsa indiriyoruz.
Bence takıma.
Hiç düşmediler.
dört kişi takımsa bir saniye. dört kişi takımsa kalıyor kaç kişi?
Üç kişi.
Evet, üç kişi de takım olabilir.
Burak dikkatli ol.
Öğretmenim, bir şey var mı öğretmenim? Selamun aleyküm.
Yat yat yat. Kapının oraya yat hemen.
Yat yere yat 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 yat. Kalk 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 kalk. Sal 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 sal. Şurada bak mavi bir şey gözükü gözüktü az önce. Şu tam yerde gerçi arkadaşlar siz belki görebiliyorsunuz. Bilmiyorum görebiliyor musunuz da. Ekran normalde daha büyük ama ee, şey. Ha kamera var ya ondan öyle.
Kemere kemere. Oo Burak ayak sesi mi?
Yok silah sesi.
Ya be.
Vallahi şurada tam benim ön tarafımda.
Oo Burak adamlar gelecektir büyük ihtimal, sen hazır ol.
Bak buraya gelirlerse. Gelirlerse el, el bombası atacağım.
Yok yok.
Bak. Bir saniye adamlar buraya geliyor ya. Ayak sesi görüyorum. Pimi çekeceğim. Nasıl olsa ben de ölürsem bir süre sonra adam da ölecek.
Düştüler baya. Uf. Burak oradan da geçmen lazım. Öyle bir yere denk geldik. Sen şuradan kar doksan sekize bir baksana.
Nereden? Of adam da M yirmi dört var.
Adamlar nerede? Gözükmüyor ki. Aa şuradaki mi? Yok. Şu tarafa bak. Sağ taraf. Aha gördüm. Uf. Haydi Burak yedir şu mermiyi ona. Uf iki kişiler.
Gördüm bak birini.
Uf. Öldür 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 öldür. Öldür. Diğeri nerede? Diğeri onu kaldırmaya gidiyor Burak.
Şurada drop var.
Uf ona da A V M olabilir ha, ben sana diyeyim.
M yirmi dört var çünkü gördüm.
Nerede adam?
Bir şu şu evin
Hayır, düşürdüğün adamı öldür.
şurada. Görüyorum ya ama.
Onlar gazın içinde kalacak büyük ihtimal.
Öyle de şu anda. Ah.
Ne oldu?
Haritada adam var.
Nerede?
Haritada adam var dedim.
Ayak sesi mi geliyor? Bu alan çok kötü vurur Burak.
Yo.
Bence şuraya gir, ağaç evin içine gir.
Şey de yok anasını satayım ya.
Bence şu evin içine gir. Skarı hazır et. O ev adam var ya, ben sana diyeyim adam var burada. Bak içinde bir his var. Bak içinde bir his var.
Evet abi hislerin doğru çıktı.
Bir baksana adam orada mı hala?
Nerede o ev? Şuradan bakacaksın.
Kaç metre ötede.
Geliyor mu? Buggy var.
Motor motor.
Şu eve bak bakayım. Lan normal Akar doksan sekize baksana.
Ya abi bir sus ya, bir sus. Şuradaki eve gitsem alan içi.
Yok ya, gitme gitme. Bence yerini değiştirme. Ya da git istiyorsan. Ne yaparsan yap. Ben daha sana karışmayacağım.
Elimize aldık skarı, sıkacağız adamlara.
Son kaç kişi? üç kişi.
En azından o adam.
Onlar bence büyük ihtimal şeyler. Neydi onun adı?
Üç kişi takım.
Aynen.
Bak bu düşerse takım.
Adam. Ya bırak. Boşu boşuna mermini harcadın. Dedim ya sana, o evin içinde bence adamı var.
Bir saniye. Rakibi izledi. Aa.
Dedi o tekliyle tekliymiş hepsi.
Hayır o. Bir saniye. Bir kişi yine tekti. Gördüm. En azından şey üçüncü olduk. İlk beşe girebilirsin dedim. Dedin.
Neyse artık. Ama iyi oldu maç yani.
Bir maç daha mı?
Bayağı iyi oldu.
Ama
O adamları hani görmediysen nasıl indirdin ya.
birisi ama bak birisi arkadaydı. Şöyle sallayınca tabii rüzgar sesi gelir.
Bayağı uzun oldu.
Sonra da diyorsun Burak niye videoda rüzgar sesi geliyor? Sallarsan tabii gelir.
Ben sallamıyorum, sen sallıyorsun.
Şöyle yapıyorsun.
Buraları keseceğim.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Evet arkadaşlar, bir videomuz.
Ya bir dur. Ya bir dur.
Video uzun oldu. Bunun editlemesi var.
Bana ne?
Hmm.
Benim ben mi editliyorum? <laughs> Abim editliyor. Arkadaşlar. Ay arkadaşlar bakın abim onca emek veriyor. Öyle bakın. Öyle. Onca kaç saattir telefonun başından kalkmıyor sizin için. Bir like'ı çok görmeyin ben. Bir like'ı çok görmeyin. Bakalım mesaj nereden gelmiş? Ee, tamam. Şuradan bir klanımıza bakalım. Ve sekiz kişiyiz. Ben de geleceğim. dokuz olacak. Bakalım kimler katılmış. Bu bizim şey değil. Bakalım. Bilgi de miydi? Evet. Biz varız. Şevval var. Ee, onu tanımıyorum. Bilal.
Şevval olabilir, olabilir mi?
Şevval. Şevval diye yazmış ama. Şevval zaten önceden katılmıştı. Bilal. Ee, videodan sonra Arap.
Arap.
Yine Arap.
Polomo.
Poloma. Ondan sonra Ma. Bir tane
Mao Takon.
Baske. Bir de Efe diye birisi katılmış. Bunların hepsine çok e, teşekkür ederiz. Bir Efe'nin şeyine bakalım.
Efe bizim Efe olmasın?
Yok be, Efe direkt nasıl yirmi altı level olacak?
Ha, o da doğru değil mi?
En, en son baktığımda yedi level yok.
Yarım saat oldu Burak bu video. Editlemesi üç saat rahat sürer.
Oha! <laughs> Direkt o zaman bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.